Merhaba arkadaşlar, E-Rehber YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte son günlerde çokça konuşulan ve herkes tarafından da merak edilen evlilik kredisi hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle bu videoya evlilik kredisine nasıl başvurulur bunu öğrenmek için girdiğinizi biliyorum. Fakat bu sorunun cevabı şu ki şu an evlilik kredisine başvurular henüz başlamadı. Fakat başlayınca yine bu videoda, bu kanalda başvuruların nasıl gerçekleşeceğini detaylı bir biçimde açıklayacağım. Öngörüm Ziraat Bankası ve benzeri bankalar aracılığıyla belirli belgelerin ibraz edilmesi sonucunda gerçekleşecek olmasıdır. Veyahut da bu başvurular yine türkiye.gov.tr yani e-devlet üzerinden gerçekleşebilecek muhtemelen. Peki ne olacak, evlilik kredisi nedir, içeriği nedir, kimlere verilecek? Öncelikle zaten ekranda gördüğünüz üzere 150 bin liralık bir kredi ödenmesi planlanıyor. Bu kredinin 2 yıl ödemesiz bir şekilde evli çiftlere, yani yeni evlenecek çiftlere verilmesi düşünülüyor arkadaşlar. Peki ne zaman çıkacak diye sorarsanız şu an hala görüşmeler devam ediyor. Önümüzdeki haftalarda, yani bu ay içerisinde veyahut da ocağa kadar bunun görüşmeleri gerçekleşecek. Daha sonra meclisten çıkan kararlar neticesinde bunların başvuruları alınmaya başlayacak. Tabii ilk olarak pilot bölge olarak deprem bölgeleri tercih edilmiş. Yani deprem bölgesindeyseniz bu krediye başvurmanız muhtemelen ve onay almanız da diğerlerine göre çok daha hızlı bir şekilde gerçekleşecektir. Dediğim gibi şu an herhangi bir site üzerinden herhangi bir kimlik bilgileri veya da kredi kartı bilgileri girmeyin. Çünkü evlilik kredisinin başvuruları henüz başlamadı. Başlayınca yine bu kanal üzerinden sizlerle birlikte evlilik kredisine başvuruyu nasıl yapabileceğimizi, nasıl gerçekleştirebileceğimizi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Umarım yararlı bir video olmuştur. Evlilik kredisiyle ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Gelişmeleri takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın tekrardan. Görüşmek üzere.